Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz freelance makeup artist Sayın Hilal Başaran, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğiniz için. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Hilal Başaran, İstanbul'da doğdum. yirmi yaşındayım. Freelance makeup artist olarak hizmet veriyorum. Yanı sıra Gelişim Üniversitesi'nde güzellik hizmetlerinde de eğitim almaya devam ediyorum. Freelance makeup artist nedir? Biraz onu açıklayayım isterseniz.
Evet.
Kişiye özel hizmet veriyoruz. Yani kişi bizden randevu alıyor, bana ulaşıyor bir şekilde. Ondan sonra ondan randevu ne istiyorsa ona karar veriyoruz. Ee, saatini ayarlıyoruz, randevusunu veriyoruz. Onun istediği yerde, mekanda o şekilde ayarlıyoruz.
Evet. Peki da, talepler en çok kimlerden oluyor?
Talepler tabii ki de daha çok gelinler, nişanı olanlar bunlardan oluyor. E, çünkü kişiye özel hizmet verdiğimiz için onlar daha o günü özel geçsin istiyorlar. Bunun için daha çok onlardan talep geliyor. Ama tabii ki de günlük makyaj, böyle doğum günleri, özel günler için küçük şeylerden de isteyenler tabii ki de oluyor.
Evet. Peki e, makeup artist olmaya nasıl karar verdiniz?
Makeup artist olmaya şöyle karar verdim. Aslında benim okuduğum bölüm farklıydı. Ben hemşirelik okuyordum. Yanı sıra hemşirelik mezunuyum da. Ee, ama benim e, o bölümü okurken de hep içimde e, makeup artist olmak, yani ilgi duyuyordum. Yani yanı sıra hobi gibi de yapıyordum. Ondan sonra ben de bu işi en iyi bu işi yapabildiğimi fark ettim. Ee, çok iyi yaptığım bir şey varken e, neden farklı bir meslek yapıyorum dedim. Yani en iyi meslekte kendimi yükseltmek istedim. Bu şekilde de karar verdim. Etrafımdan da hep olumlu dönüş geliyordu tabii ki. Bu şekilde.
Evet. E, aynı zamanda hemşirelik okudum ve hemşireyim dediniz.
Evet. Evet, yanı sıra evet lise mezunu olarak da hemşireyim, evet.
Evet. Bu e, bir yüzü tanımakta ya da bir cildi tanımakta da size faydası var değil mi?
Kesinlikle e, çok e, şimdi sadece tamam makeup artist yapıyoruz ama e, yanı sıra ben estetisyenlik unvanım da var. E, sağlıkla birleştirdiğimiz zaman bu işi aslında daha sağlıklı oluyor. Hijyenik açılardan da, yani onun eğitimini de almışsın sonuçta. Steril etmeyi daha iyi biliyorsun malzemelerini. Bu yüzden daha yararlı oluyor bizim açımızdan.
Evet. E, tabii ki e, karşı taraf için de çok faydalı oluyordur.
Kesinlikle kesinlikle öyle, evet.
Evet. E, peki Ee, ürün kullanımında nelere dikkat ediyorsunuz?
Ürün kullanımında nelere dikkat ediyorum? Ee, öncelikle e, kişiyi analiz etmek çok önemli. Ten rengini, göz rengini, saç rengini, cilt tipini. E, bunda buna çok dikkat etmeliyiz. Çünkü e, her bayana veya her makyaj kullanıcısına gitmeyebilir. Herkesin cilt tipi farklı olabilir, ten rengi, ten alt tonu farklı olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Temizliğe tabii ki de çok dikkat ediyoruz özellikle.
Evet, bunlar hakikaten günümüzde çok önemli artık.
Evet, günümüzde evet kesinlikle.
Özellikle pandemi sürecinde.
Keşke e, her şey tek kullanımlıkta olabilse. Olamıyorsa da kesinlikle alkolle, kolonyayla her şeyimizi dezenfekte etmemiz, yıkamamız çok gerekli.
Evet, kesinlikle haklısınız. Peki, e, hedefiniz nedir bu meslekle alakalı?
Hedefimiz nedir? Ee, şimdilik e, freelance makeup artist olarak çalışıyorum, evet. Ama tabii ki de sonradan kendi stüdyomu kurmayı istiyorum. Sadece içinde e, make-up değil de estetisyenlik de olsun, make-up da olsun tabii ki. Böyle bir stüdyo istiyorum ileride. Bakalım.
Evet. Peki eğitim almaya devam ediyorsunuz halen.
Tabii ki yanı sıra eğitim almaya halen devam ediyorum.
Hı hı. Peki sonrasında, e, bu eğitimleri, e, farklı olarak kullanıp siz de eğitimci kimliğinizde
Tabii akademisyen olabiliyorum. Üniversitelerde ben de akademisyen oluyorum istersem.
Evet, var mı böyle bir niyet?
Böyle bir niyet belki ileride neden olmasın. Şimdi daha aktif çalışmak istiyorum ama akademisyen olmak, e, gidiyorsun, geliyorsun belli bir üniversiteye, eğitim veriyorsun. Belki ilerleyen yaşlarda neden olmasın.
Evet. Ya da, e, atölyeler düzenleyerek, workshoplar düzenleyerek o şekilde de verebilirsiniz belki.
Ha, o da olabilir. Aynen öyle. O şekilde de verebiliyoruz.
Peki, e, gelen talepleri, şu an İstanbul'dasınız.
Evet, şu an İstanbul.
E, farklı illerden gelen talepleri değerlendirebiliyor musunuz?
Yani e, çok değerlendiremiyoruz diyebiliriz. Çünkü e, şu an bu olaylardan dolayı da yolculuk sıkıntı oluyor. Ama tabii ki de o kişinin özel günü olduğu için tabii ki de farklı illerden gelen mesela önemli düğün olabilir, bir şey olabilir. Tabii ki de değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki özel günler için size ne kadar öncesinde ulaşılması gerekiyor ki bir randevu oluşturabilirsiniz?
Ya tabii ki e, nerede nereden baksan bir hafta kadar önce ulaşılması lazım.
Hı hı.
Çünkü e, evet, bir hafta kadar önce ulaşılması lazım ki e, ben de müsaitliğime bakayım. Çünkü e, başkaları oluyor randevularda. Onun için bunlar gerekli.
Evet. Bir hafta öncesinden.
Evet, hemen hemen en az bir hafta öncesinden gerekli tabii.
Evet. Ee, peki iki bin yirmi yılını maalesef ki artık maskelerle <laughs> geçiriyoruz böyle.
Maalesef evet.
O yüzden çok da trendleri takip edemedik ya da, e, bilmiyorum uygulayamadık. Ama iki bin yirmi bir için neler gözüküyor? E, nasıl makyajlar trend olacak?
Şöyle söyleyeyim, e, maskeler devam ederse, e, tabii ki de bizim önceliğimiz cildimizin temizliği, sağlığı. E, makyajdan önce bu geliyor aslında. Evet, evet makyaj yap- e, yapıyoruz, maskeyi takıyoruz, makyaj kalmıyor. E, doğal olarak gözlere daha yoğunluk verebiliriz belki. Hani maskeyi taktığımız için belki gözlerimiz daha çarpıcı bir şekilde olabilir. Çünkü maske takıyoruz ve sadece gözlerimiz ön planda oluyor. Bu yüzden e, cildimize çok iyi bakmalıyız. Yani makyaj yapıyoruz, evet, ama önceliğimiz cilt olmalı kesinlikle. Bu şekilde.
Evet. Peki temiz, fresh, sağlıklı bir cilt için önerileriniz nelerdir?
Evet. E, temiz, fresh, sağlıklı bir cilt için şöyle söyleyeyim. E, sadece mesela aylık bir cilt bakımı yapmak değildir aslında. Bunu günlük rutin halimize getirmemiz lazım. E, her sabah kalktığımızda cilt tipimizi, kesinlikle öncelikle cilt tipimizi bilmemiz lazım. Cilt tipimize uygun bir seriden bir jelle, bir köpükle e, cildimizi sebum tabakasından arındırıp ondan sonra cildimize uygun yine seriden bir tonik, ardından da günlük bir nemlendirici kesinlikle olması lazım. E, bu şekilde e, daha sağlıklı olacaktır cildimiz. Birçok problemi yok olduğunu kesinlikle göreceğinize emin olabilirsiniz.
Evet. Peki eee, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi maskelerle birlikte yaşamaya alıştık. Eee, yaşamaya da devam edecek gibi gözüküyoruz bir süre daha.
Evet.
Ve eee, makyaj çok çabuk bozuluyor ister istemez.
Evet.
İşte makyajı biraz daha kalıcı hale getirebilmek için önerileriniz var mı?
E, tabii ki e, transparan pudralar kullanabiliriz. Çünkü maskeler dediğiniz gibi cildimize yapışıyor. Fondötenimiz ıslak kalırsa krem ürünler dayanıklı olmayacaktır büyük bir ihtimal. Çünkü krem ürünlerin maskeye temas ettiğinde e, çıkması daha çabuk, daha kolay. Toz ürünler her zaman bizim için daha avantajlı olacaktır bu süreçte. E, kesinlikle yaptığımız makyajı da bir transparan pudrayla en son sabitlemek. Öncesinde tabii ki bunları yapmadan önce bir baz kullanmak. Bu çok önemli. E, daha kalıcılığını arttıracağına emin olabilirsiniz.
Evet. Peki son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Beni izleyenlere öncelikle şöyle, e, kesinlikle ciltlerine çok iyi bakmalarını. E, makyaj evet bir güzel, cildimizi güzelleştiriyor ama makyajdan önce asıl cilt sağlığının önemli olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü ne kadar güzel bir cildimiz olursa makyaj da cildimizde o kadar kusursuz, pürüzsüz ve fresh duracaktır. Onun için her zaman cildimize çok dikkat etmeliyiz. Ee, onların da cilde iyi bakmasını ve kendilerine iyi bakmalarını söylemek isterim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, freelance makeup artist Sayın Hilal Başaran konuğumuz oldu. Hoşça kalın.